Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben Çağla Öğretmen. Bugünkü uzaktan eğitim dersimizde dünyadaki tüm canlılar için hayati değer taşıyan yeşil bir çevre ile ilgili sohbet edelim. Biz insanlar doğduktan sonra tüm yaşamımızı bir çevre içinde sürdürürüz. Bu çevre yakından uzağa doğru tüm canlılar, toprak, su ve havanın temelini oluşturduğu yaşadığımız bir ortamdır. Biz buna doğa diyoruz. Yurdumuzda yaşayan insanların daha sağlıklı ve mutlu olabilmesi için içinde yaşadığı çevrede güzel, sağlıklı ve uyumlu olmalıdır. İnsanlar çokça ihtiyaç duyarlar yeşil alanlara, park ve bahçelere. Evet, sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürdürmek hepimizin hakkı. Çok dikkatli önlemler alarak yeşil bir çevreye sahip olabiliriz. Yeşil bir çevre hepimizi mutlu eder. Haydi çocuklar, hep birlikte Bir Yer Düşünüyorum adlı şiirimizi söyleyelim. Bir yer düşünüyorum yemyeşil, bilmem neresinde yurdun. Bir ev, günlük güneşlik, çiçekler içinde memnun. Bahçe kapısına varmadan daha, baygın kokusu ıhlamurun. Gölgesinde bir sıra der gibi. Oturun. Haydi çocuklar haydi, salıncakları kurun. Baştan dallarsa eğilmiş, yemişlerimizden buyurun. Rüzgar esmez konuşur, uçurtmalar uçur, çamaşırlar kuruyun. Mutlu olun, yaşayın. Ana baba evlat torun. Evet çocuklar, bir önceki videomuzda sormuş olduğum bilmecenin cevabı maymun. Sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.